Evet. Galaxy Futsal V4 turnuvası Esperion Tiki Taka United maçına hoş geldiniz. Bu kıran kırana geçecek mücadelenin sunumunda ben Deniz Brilliant sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Dilimin döndüğünce anlatacağım. Ve Esperion'la maça başlıyoruz. Trossard önünde kaldı. Henüz erken saniyeler ve direkt dibinde şanssızlık anı Tiki Taka adına. İlk golü erken bulabilirlerdi ama şans anı, şans yanında Tiki Taka'nın. Özür diliyorum Esperion'un. Miko. Remy Miko'yu rahat bırakmadı.
Yücel hocam,
Azriel aşağı doğru.
ben P basmam. Siz basarsınız istenirse.
Niye? He, P'yi mi? Vallahi P'yi basabiliyorsan iyi olur ya.
Aynen. Tamam.
P anlaşmasından sonra devam ediyoruz. Hexa. Aşağı doğru Miko. Anuket'in baskısı var üzerinde. Seken bir top var Trossard'la Na'yı izleyeceğiz. Hexa. Azriel topu kazandı Trossard. Yukarı doğru Azriel Hexa. Güzel de döndü. Miko atağını başlatıyor Esperion'un. Dengesiz yakalandı Tiki Taka United. Bir şut geldi. Aynı direkt dibini de bu sefer Esperion'dan izledik Tiki Taka kalesinde. Miko. Miko geriye doğru. Anuket. Uzaklaştırma başarılı. Top Hexa'da. Esperion tekrar atağını kuracak geriden Hexa'yla. Adriel aradan bir vuruş ve ikinci dakikanın içerisinde takımını öne geçiren golü atıyor Adriel. Durum 1-0 oldu ve hızlı bir cevap da bu sefer Miko'dan. Süper bir cevap geliyor. Esperion'un adına yaraşır bir gol. Gerçekten çok hızlı başladık. Çok hızlı ilerliyoruz bu heyecan dolu maçta. Bildiğiniz üzere Esperion A grubunda henüz namağlup. Bütün maçlarını kazandılar. Bir tarafta da henüz Gramar Tankers yenilgisinden sonra toparlanmayı başaramamış bir Tiki Taka United var. Onlar da galibiyeti istiyorlar. Halen kendine gelebilmiş değil Tiki Taka United. Bakalım bu akşam daha neler göreceğiz. Gecenin ilk maçında.
Golü kim atmıştı bu arada? Golü kim atmıştı? Esperion'dan.
Anuket. Denkoko. Azriel. Miko. Remy bir an tereddüt etti. Denkoko'nun önünde kaldı. Trossard orada kendini gösterdi. Miko topu aldı. İçeride Nico var. Miko Nico'yu düşürürse tehlikeli. Denkoko attı. Nico. Miko vuruyor aradan. Tekrar seken top Anuket uzaklaştırmayı başardı güç bir şekilde. Hexa ile devam edecek Esperion ata. Denkoko, Miko, Remy. Fakat Remy iyi yer tutuyor kalesinde. Fakat halen tehlike geçmiş değil. Denkoko. Azriel kendini gösterdi. Remy ile Miko izleyeceğiz. Denkoko içeri doğru Nico. Anuket'in baskısı var. Nico'nun pozisyonunu bozuyor. Miko Remy birebir pozisyon. Aradan bir pas düşüncesi ama Anuket'te kaldı. Sağ taraftan tekrardan izleyeceğiz Esperion atağını.
Miko tekrar aynı bölgeye gönderdi fakat tekrar Anuket'te kaldı. Esperion atakları durdurak bilmiyor Tiki Taka üzerinde. Anuket, şimdi Tiki Taka'yı izliyoruz. Exa, Denkoko savunmasına kadar geldi. Yardımcı bu dakikalarda savunmasına o da. Nico, Azriel'in bacak arasından geçen bir pas. Hexa aşağı doğru Miko ile Anuket'i izleyeceğiz ama Anuket çok etkili bu akşam defansta ama halen tehlike geçmiş değil. Tiki Taka kalesinde her seken top Esperion'da kalıyor bu akşam. Remy ince bir kurtarış ama ters bir dokunuş. Remy'nin yapacak hiçbir şeyi yok o noktada ve öne geçiyor Esperion 4. Dakikanın içerisindeyken Tiki Taka karşısında. Miko, Anuket'in baskısı vardı. Hexa aşağı doğru. Miko, Remy görüyorsunuz yalnız kendisi Tiki Taka tüm hatlarıyla Esperion yarı sahasında. Azriel, Hexa aradan geçmedi ama Trossard 1-2 milim daha önde olsaydı boş kaleye sadece topu sürükleyecekti. Fakat bir şanssızlık anı daha Tiki Taka için. Denkoko, Nico solda kendini gösterdi. Aşağıda Miko var. Onu görürse tehlikeli olabilir ama Remy önceden seziyor ve atağını da başlatıyor böylece. Azriel ama topun biraz gerisinde kaldı. İlk anda dokunmayı başaramadı Azriel. Miko, Remy, bir roket geldi. Remy de kalacak. Anuket. Evet, P mi gelecek diye baktım. Devam ediyoruz. Azriel, Miko, Anuket ve Remy görüyorsunuz. 3 defansla sert bir defans uyguluyorlar Esperion karşısında. Gerçekten atakları yağmur oldu bu dakikalarda Esperion'un tiki taka karşısında. Trossard. Denkoko, Trossard şık geçti. Azriel tekrar Trossard Anuket'e bıraktı. Miko. Gerçekten çok önemli bir müdahale ama tehlike geçmiş değil. Hexa araya doğru Anuket'ten seken top. Azriel'in baskısı devam ediyor sol tarafta. Hexa aşağı doğru Denkoko. Miko. 3'e 3 bir pozisyon var. Miko'ya doğru içeride Niko var. Niko vuruyor ve gol. Süper bir gol Niko'dan. Farkı 2'ye çıkartıyor 5. dakikada. Sansasyonel bir son dokunuş geliyor Niko'dan. Çok şık gerçekten. Tiki Taka'nın hemen cevap vermesi lazım maça ortak olmak istiyorsa. Trossard. Miko. Farkı açmak istiyor tabii Esperion gibi ofansif oynayan bir takım başka ne isteyebilir ki bu akşam? Denkoko vuruyor ve gol. Sanki bu adam beni dinliyor. Süper bir gol Denkoko'dan. Gerçekten harika gollerle farkı açtıkça açıyor Esperion. En iyi yaptıkları şey bu. Perdeyi açtılar mı? Bir daha kapatmak çok zor bu takım karşısında. Hızlı bir başlangıç Tiki Taka'dan ama tekrar Esperion'da kaldı top. Miko yukarı doğru Denkoko. Seken bir top. Nico yetişirse tehlike büyüyebilir. Nico çekti topu önüne ama Remy gayet konsantre, sanki maçın başıymış gibi. Trossard önünde kalıyor. Farkı Trossard'la beraber artık atarsa Trossard ve farkı 2'ye indiriyor Tiki Taka United Esperion karşısında. Tabii bir anlık gol açlığını görüyorsunuz Esperion'un.
Tekrardan geliyor Esperion. Sanki gol yememişler gibi çok konsantreler maça. Miko yukarı doğru Miko şimdi. Niko'dan Miko'ya, Miko'dan Denkoko'ya. Çok şık, çok klas. Müthiş bir takım kolu izletiyorlar bize Esperion. Ve farkı 3'e çıkartıyorlar tekrardan. 6. dakikanın içerisindeyken. Azriel, Exa, Denkoko. Yukarıda Miko'yu gördü. Miko da aşağıda koşuyor. Remy, Anuket, Denkoko ile Niko'nun baskısını görüyorsunuz. Anuket'in uzaklaştırmak dışında yapacak hiçbir şey yok o noktada. Trossard, Tiki Taka'nın gelişen bir hata var. Niko, Tiki Taka'nın kalesi boş bu dakikalarda. Gol istiyorlar. Maça ortak olmak istiyorlar. Miko, Azriel, Denkoko da o noktada Anuket'i almış durumda. Niko, Remy, tehlikeli bir pozisyon ama Remy. Gerçekten önemli bir müdahale Remy'den. Trossard aşağı doğru. Ortada Anuket, sağda Remy var. Denkoko, Anuket'in baskısı. Niko, güzel bir fizik. Miko dokunamadı. Gerçekten büyük şanssızlık anı. Bir gol daha atabilirlerdi ikinci yarıya girmeden. Miko ile beraber çok yaklaştılar gole Esperion. Trossard yukarıda Denkoko. Azriel'in baskısı var. Niko, Anuket, seken bir top var. Remy'de kalıyor. Ve Esperion Tiki Taka United maçının ilk yarısının sonuna geliyoruz. İlk yarı sonucu Esperion 5, Tiki Taka United 2.
Evet, gerçekten bayağı izlemesi keyifli maç oldu. Bol golü de geçiyor. İki tarafta istiyor şu an. F5 açacakmış. Umarım şifre unutmaz. Yayın bende kasıyor. Benlik sorun bilmiyorum ama sona doğru az kalsın demiş. Discord'da mı Twitch'te mi? Melih.
Maç anında kritik an şuydu bence. Blue takımdaki hangi oyuncu olduğunu tam olarak hatırlamıyorum. Trossard olması lazım. Üstten bir koşu geliyordu. Boş kaleye bırakabilecektir Blue takım. O anda bir top kaybında Esperion golü buldu. Fark 1'e inecekken birden 3'e çıkmış oldu. Yani oradan sonra biraz toparlanamamaya başladı. Eğer bu maç böyle bitecekse kritik nokta orası olacak bence.
Belki de.
Katılıyorum Anıl. İlk yarıda kırılma noktası diyebiliriz anlattığın Trossard'ın pozisyonuna. Ve ikinci yarıya sizlerle beraber başlıyoruz. Azriel. Anuket Miko'yu almış durumda. Seken bir top var. Exa'da kaldı. Trossard kendini gösterdi, aldı topu. Trossard içeri doğru Anuket. Ayza hiçbiri dokunamadı. Anuket tekrar sol taraftan şansını deneyecek. Güzel de bir pas Hexa. Direkle beraber çıkartıyorlar topu. Güç ve ham bir şekilde. Trossard baskısı devam ediyor Tiki Taka United'ın. İkinci yarıya hızlı başlamış durumda Tiki Taka. Anuket'in önünde kalırsa tehlikeli bir pozisyon olabilir ama Miko, Niko geliyor. Miko, Niko sen dur diyor, ben atarım. Gerçekten güzel bir gol izletiyor bize Miko. Ve ikinci yarıda takımının ilk golünü kaydediyor Miko.
Azriel, Hexa şık bir çalım. Nico aşağıda boş. Miko'yu atabilir. Kalesi boş şu anda. Direkten sekiyor. Remi'nin önünde kalıyor. Gerçekten bir gole daha bu sefer direkt mani oldu. Direkt de olmasa farkın açılması işten bile değildi. Denkoko araya doğru bir pas. Miko, Remi bu sefer çok konsantre kalesinde. Trossard önü bomboş. Denkoko çok iyi kapadı. Kalesine kadar geri geldi bu dakikalarda Denkoko. Miko, Remi aşağıda Azriel'i gördü. Hexa'nın baskısı var. Denkoko, Trossard hangisi? Denkoko, Anuket geldi yardıma. Nico Azriel'i almış durumda. Azriel yine kaybettirdi kendisini. Hexa, Denkoko tekrardan topun sahibi. Trossard geçme düşüncesi başarısız. Tehlike geçmiş değil Hexa. Parmaklarının ucu çok ince bir kurtarış Hexa'dan. Aşağı doğru Remy. Trossard kendini gösterdi. Pası istedi, aldı. Azriel dönebilse tehlike ama Nico. Çok önemli bir fizik gösterdi bize o noktada Nico. Trossard'ın baskısı var. Denkoko halen daha şansını deniyor, sağ tarafa sıkıştı kaldı top bu dakikalarda. Ve o topun sıkışmasını gole çeviriyor Anuket. Takımını diriltmek için önemli bir gol Anuket'ten. Ters bir dokunuş geldi Azriel'den. Denkoko. Miko. Kafalardan seken top var. Azriel tekrar Denkoko. Aşağı doğru Anuket mi Hexa mı? Anuket tereddüt etti ilk anda. Azriel, Trossard gerideydi. Nico Anuket'te kaldı. Azriel yukarı doğru Anuket ama Denkoko tehlikeyi sezdi, atağını başlattı. Nico şut şansı, pas şansı. Bu sefer de sen at diyor tekrardan. Ve golü Miko'ya attırıyor Nico. Gerçekten bol gollü bir maç izliyoruz bu akşam. Denkoko, Trossard, Nico, Azriel, Trossard. Nico'dan seken bir top var. Miko'nun baskısı sonuç verdi. Azriel, Anuket, Denkoko, Trossard, Azriel. Yukarı doğru Trossard, Hexa. Çok rahat. Gerçekten çok rahat. Miko aşağı doğru Denkoko. Anuket seken bir top, Trossard. Hızlı vurma düşüncesi ama çerçeveyi tutturamıyor Trossard. Azriel, Denkoko savunmasına yardımcı. Hemen Hexa'nın verdiği açıkları kapatıyor Denkoko. Nico seken bir top. Anuket'le Hexa'nın bakışları ardından sağ tarafa süzülmüş durumda. Azriel tehlikeli şut ve golü getiriyor. Tekrardan maça tutunmak, beraberliği yakalamak, puan koparmak istiyor Tiki Taka United bu akşam bu maçtan. Nico, Anuket, Nico.
Büyük bir hata Remi'den. Miko cezalandırabilecek mi? Denkoko. Niko tekrardan. Denkoko. Miko. Denkoko. Tehlike geçmiş değil. Tiki Taka kalesinde. Şıkta bir çalım geldi. Çalım pasa dönüştü. Miko, Azriel, Tiki Taka United'ın savunması nasıl dağıldı? Hepiniz şahit oldunuz. Müthiş bir baskı var Esperion tarafında. Miko, Denkoko aşağı doğru. Miko, süper üçgenler, kareler her neyse. Harikalar gerçekten bu akşam Esperion. Hexa aşağı doğru Miko. Azriel'in baskısı var. Miko dönebildi. Denkoko ayağından açtı biraz. Anuket. Trossard alırsa tehlike aldı. Hexa Anuket'e bıraktı. Trossard tekrardan Azriel istediği vuruşu yapamıyor. Denkoko. Esperion atağını izleyeceğiz sizlerle beraber. Nico topu sakladı. Denkoko bıraktı Hexa'ya, at bana dedi, attı. Denkoko ama önünü alamıyor. Anuket kademede. Nico araya doğru Remy. Trossard. Kitaka'nın atağını izliyoruz. Seken bir top. Kaleye doğru süzülüyor. Denkoko kademede. Hexa aşağı doğru Anuket. Ters bir pas. Fakat Azriel tekrardan topa dokunamıyor. Belki dokunsa gol olması işten bile değildi ama maalesef şans anı Esperion için. Anuket seken bir top. Hexa Azriel'i mi tutsam topa mı gitsem diye tereddüt etti. Halbuki Denkoko çoktan topu almıştı. Miko, Hexa sert bir pas geldi Hexa'ya, kontrol etti. Trossard, karşılıklı paslaşmalar var iki takımdan. Nico, Denkoko aşağıda, Miko kendini gösterdi. Yukarıda Nico var. Nico'ya gelebilir mi? Geldi. Denkoko aşağı doğru. Miko, Denkoko şut çekmeyi tercih etti. Azriel, Hexa geçme düşüncesi başarısız. Trossard, Anuket, Hexa ile Azriel'i izleyeceğiz sağ köşede. Bir seken top direk. Kaçıncı direk oldu saymadım bu akşam. Denkoko, Azriel, şık bir pas. Nico paslarla geliştiriyor atağını Esperion. Nico vuruyor ve gol. Çok şık, müthiş. Pasları gerçekten gerektiği yere ulaştırıyor. Şık da bir gole imzasını atıyor. Nico, Remy, Miko, Azriel'le Miko izleyeceğiz sol tarafta. Azriel, Anuket. Seken bir top var. Artık maçta son 1 dakika 15 saniyelik dilimin içerisindeyiz. Miko, Nico kendini gösterdi. Miko şık ara pası. Nico tekrardan ama Anuket bu sefer izin vermiyor tehlikenin büyümesine. Tehlike geçmiş değil bu arada. Denkoko, Azriel, Nico aşağı doğru dönerse tehlikeli olabilir Anuket. Azriel, Trossard kendini gösterdi. Tekrar geri oynadı Azriel. Trossard, Hexa vurabilirse tehlikeli olabilir ama Hexa hızlı kapatıyor kalesini. Nico, Denkoko, Azriel, Anuket, Denkoko.
Miko oradan topu söktü aldı. Hexa önünde bomboş bir alan var. Miko'ya oynadı. Miko önüne çekebilecek mi? Ama dengesi bozuldu Miko'nun. Trossard halen üzerinde baskısı var Miko'nun. Maçın başında olduğu gibi maçın sonunda da halen aynı şekilde baskısına devam ediyor Miko. Trossard. Trossard. Miko tehlikeli pozisyon ve Tiki Taka United'da oyunculardan seken top kendi filelerini havalandırıyor. Anuket ters mi dokundu yoksa isteyerek mi attı bilmem ama Tiki Taka United'ın bu akşam büyük bir hezimet aldığı, Esperion gücü altında ezildiği bir aşikar.
Niye böyle yaptılar ki?
Ve sanırım Tiki Taka United'ın da ayrılmasıyla, daha önce görmediğimiz bir şekilde ayrılmalarıyla maç Esperion'un ezici üstünlüğüyle sona eriyor.
O zaman artı 3 yazıyorum ben peşine.
Değil mi?
Bence gerek yok ya. 3-4 saniye falan vardı zaten, gol olmazdı. Yani eğer bir yaptırım uygulanacaksa direkt kendilerine uygulamak daha mantıklı. Yani realistik düşünürsün.
Bilmiyorum, sanırım golden önce de kendi kalesine attı galiba ama o kargaşada tam da emin olamadım.
Yok, bilerek atmıyorlar ya.
Ters de dokunmuş olabilir. Sonra da hepsi ayrıldı.
Ya yazılabilir, fark etmiyor. Zaten hani birinci çıkmadılar mı? Averaj çok önemli değil onlar için de.
Yok. 9-4 diye saydım ben ama neyse. Yapacak bir şey yok o zaman.